Herkese merhaba, ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın. Bugün Honda C R V ile beraberiz. Çamurlu yollardan tutun kumlu yollara ve karlı yollara kadar. Ee, biz de bu kasaya efsaneliğine uygun olarak enlerimizi toparlamak istedik ve üç tane en belirledik. C R V'nin üç eni için artık videoya geçelim. üç tane enden bahsetmiştik. İlkiyle başlamak istiyorum. Bir araç alırken ilk dikkat edeceğimiz şey neresi? Tabii ki de aracın dış kısmı. O yüzden ilk maddemiz C R V'nin dış tasarımı olacak. C R V şehir içi S U V olmasına rağmen keskin bir görüntüye sahip. Bu da sınıfındaki araçlardan biraz daha ayrılıyor. Far lambalarıyla başlayan sert ve karizmatik görüntü kaput üstündeki ince hatlarla beraber akışkan bir görüntüye de ulaşıyor. Bu akışkan görüntüyü destekleyen kaputtan başlayan bu hat arkaya doğru uzanıyor. Yani park lambalarına kadar. Park lambalarına kadar gelen bu hatta önündeki sert ve karizmatik görüntü Honda C R V'nin arkasına da yansımış bir şekilde. Bunu destekleyen köpek balığı sırtı anteni ve tavan rayları da var. Bu da şehir S U V'una daha sert bir imaj katmış oluyor. Honda C R V'nin belirlediğimiz ikinci enindeyiz. İkinci enimiz ise ön kokpit. Buraya böyle doyasıya bahsetmek istiyorum. Bu paketimiz Executive, yani başlangıcın bir üstü olmasına rağmen her şeyiyle premium diyebiliriz. Önünün deri döşemesi, sesi umarım geliyordur. Gayet kaliteli ve karizmatik ve ön tarafta, yani dışta bahsettiğim ince hatlar burada da piyano black olarak devam etmiş. Dış görüntüsünü tamamlar nitelikte. Geliyorum vites bölümüne. Adeta uçak kokpitinden alınmış gibi şu şekilde maksimum, minimum yaptığımız düzenekteki gibi diyebilirim. Çalıştırdığım zaman da göstermek istiyorum. O yüzden ben çalıştıracağım aracı da. Çok hızlı bir şekilde spor moda geçebildiğimiz rahatlıkta. Hemen park freni, brake hold, ekon tuşu hepsi ulaşılabilir kısımlarda. Direksiyondaki bulunan tuşlarımızdan da bahsetmek istiyorum çünkü çok açıklayıcı ve kolay bir şekilde. Info tuşuna bastıktan sonra burada araca dair görebileceğimiz bir sürü özelliğimiz bulunuyor. Burada zaten hepsi detaylıca bastığınız zaman görebileceğiniz şekilde, hani sürüş bilgileri, yakıt bilgileri birçok araçta olan şekilde, ama Honda C R V'nin farkı biraz daha kolay, biraz daha anlayabileceğimiz tarzda, hiç zorluk çekmeyeceğimiz bir şekilde. Çünkü sürüş esnasında zorlanabiliyoruz, bakmakta şey yapabiliyoruz tam göz hizamızda.
Kolçaktan, yan kol dayamadan da sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü burası da çok fonksiyonel. Burayı kaldırdığımızda bir, iki ve raylı bir sistemle de üçüncü bölmeye ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca bunu buradan çıkartarak da gayet geniş bir alana sahip olabiliyorsunuz. Bunu şu şekilde göstereceğim. Termosumun boyuyla. Şurada gayet derin bir alan oluşuyor sizlere. Bunu tekrar taktığımda da gayet kolay bir şekilde takıyorsunuz ve telefonunuzu buraya koyabilir ve tekrardan kol dayamanızı kullanabilirsiniz. Ve gelelim ön kokpitteki genişlikten bahsettikten sonra arkadaki genişlikten bahsedelim bir de. Çünkü D S U V'a yakışır bir genişliğe sahip. Geldik üçüncü enimize, arka yaşam alanı. Arka yaşam alanı ön yaşam alanından daha da konforlu diyebilirim. O yüzden hızlıca anlatmak istiyorum. Diz mesafesi ve baş mesafesinden başlayarak. Diz mesafesi gördüğünüz gibi gayet fazlasıyla var ve aynı şekilde baş mesafesi. Bu arada kolçağımı indirerek anlatacağım. Burada bir kolçağımız var. Hava menfezleri arka tarafta düşünülmüş ve iki tane de U S B girişimiz burada bulunmakta. Ayrıca dikkatimi çeken sunroof da gayet geniş. Arkaya da bir aydınlık sağlıyor. Arka yaşam alanını anlatmaya doyamıyoruz. Bir fantastik özellik daha göstermek istiyorum. Ona geçmeden önce de buradaki kapı kolu saklama alanı da gayet geniş ve gayet iyi. Bazen termoslarımızı koyamıyoruz. Bu bir problem oluyor. O yüzden Honda C R V'de bu da düşünülmüş diyebilirim. Ve evet, üçüncü enimiz devam ediyor ama farklı bir şey söyleyeceğimizden bahsetmiştik. beş yüz altmış bir litrelik bir bagajımız var. Hani bu biraz da en olabilir mi, bu kadar fantastik mi diyor olabilirsiniz ama burada önemli gördüğümüz kolay ve rahat olması. Şunu yapmak istiyorum. Burada iki tane mandalımız var. Bu mandalı çektiğimizde e, arkada bulunan iki koltuğumuz iniyor. Diğer mandalı da çekeceğim ve diğer, e, koltuğumuz iniyor aşağıya. Emniyet kemerini indirerek düşmesini şey yapayım. Daha düz bir alan açıldı. Burada pandizotumuzu da alarak eklemek istiyorum. Çok kolay çıkıyor. Daha geniş ve bagajda daha kullanılabilir alanlara sahip oluyoruz. Geçen Yusuf'la konuştuğumuzda şöyle bir şey demiştik. Hani koltuklarda yatarak daha ev havası katılmaya çalışılıyor diye. Hani kamp yaptığınızda şu alanı hızlıca kullanabildiğiniz, içerisinde daha kolay oturup yatabildiğiniz, dinlenebildiğiniz alanlar veriliyor artık arabalarda. C R V de bunu çok güzel bir şekilde yapmış. Çok daha geniş bir alana sahibiz bagajla beraber. Bu arada şu an yaklaşık bin yedi yüz litreye yakın bir alana sahip olduk diyebiliriz. O yüzden en olmaya biraz yakın bir özellikti. Ve artık videomuzun sonuna geldik. Bu güzel manzara eşliğinde Honda C R V ile veda etmek istiyoruz. Honda ile kalın, Kamer'le kalın. Kendinize iyi bakın.